23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan.
Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan.
Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman aldı. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkardı.
23 Nisan günü meclis kuruldu ve büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye.
Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Başımızda Atatürk, ülkümüz, yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan.
Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türk'e umut, sen ol çocuğum. Türk çocuğuyum ben. Bugünlerin küçüğü, yarınların büyüğü.
Seyir için bu töreni, forma aç pencereni. Sana onur elini, saygıyla and
Hey çocuklar, sevinin, 23 Nisan geldi. Kocaman kırlarını, 23 Nisan geldi.
Gelen bizim bayrak, yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Her tarafta var bizim,
Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan. Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu.
Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
Ey mavi göklerin beyazını gelinliği
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü. Neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan.
Nisan'dan kalan en büyük bayram biz çocuklara 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan.
Armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.